Merhaba arkadaşlar, Youtube kanalıma hoş geldiniz. Kalp yarası yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce kalp yarası dizisi sevenler videomuzu beğenip sayması göstermiş olalım. Tisinin yeni bölümündə Sancaqsadə Kona artıq yaman elində olacaqdı. Adının mirası hebs yalandan idi. Handin hayalı Sancaqsadələri və sonunda olduğu ilerleyen bölümlərdə Hand yaman sayəsində güclənir və yaman Hand ilə ihanət edə bilər. Felistinin yaman qardaşları qəbul etməzlər. Nədən isə Hand yılanı yüzündən yaman Hand ilə olduqca hər kəs yalan ha yamandan nefret ederler azade kafa yiyecek çocukların hakkını yanına bırakmaz ve yamanı planlar kurup savaşır. Yamanlar artık kendi yılanı konağa girdi ve Ferit, Sinan iyice e, öfkeler edecekler Ayşe'nin huzurunu kaçırır. Yaman artık her şey onun elinde olduğu için sancak sadeler içine girip intikamını alır ve herkesin canını sıkacak planlar yapacak. Başka bir analizde videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.